Sevda, dün gece bana söylediklerin...
Ne dediysem dün, hepsini unut Kenan.
Ya ben bana bir şey hissedeceğini tahmin edemedim. Sen Sevda Ronas'ın sonuçta, ben de şoför Kenan.
Sen benim sana bir şey hissettiğimi mi sandın? Nereden çıkardın bunu?
Nereden mi çıkardın? Sevda, dün Figen'in gelinliğiyle bana bir şeyler söyledin ya.
Otele gidiyoruz Kenan.
Otele mi gidiyoruz? Ya ne yapacağız otelde Sevda Hanım? Bakın ben tövbe ettim o işlere.
Ben otele gidiyorum. Sen benim şoförlüğümü yapıyorsun Kenan.
Anlaşıldı.
Aa. Merhaba.
Merhaba Sevda. Burada buluştuk ama yemeği burada yemeyeceğiz.
Aa.
Sana bir sürprizim var.
Ne sürpriz.
Göreceksin. Bin bakalım.
İyi. Peki bakalım.
Çek bakalım Kumburgaz'a Kenan Efendi.
Kumburgaz mı?
Evet. Şaşırdın mı?
Gerçekten çok heyecanlandım Efkan. Yani sürprizini o kadar merak ediyorum ki.
Sen beğendiysen ben sana her zaman sürpriz yaparım ya. Bak şimdi bir sürpriz daha yapacağım sana.
Aa.
Durdur bakayım arabayı.
Arabayı mı durdurayım?
Ha, arabayı durdur. Ne bu? Bunun kulağı mı duymuyor? Sağır mı bu? Dur, kenarda dur.
İn bakalım şimdi aşağıya.
Ne diyorsa onu yap.
Evet.
Sevda! Dalga mı geçiyorsunuz lan? Ben nasıl döneceğim buradan geri? Lan ne yapacağım ben burada tek başıma?
Biz niye bıraktık şimdi Kenan'ı orada?
Saygısızın teki.
Ne saygısızlığını gördün?
Sana bakıyor. Sürekli sana bakıyor. Bitmiyor adamın bakması.
Senin yapacağın artistliğe de kullanacağın arabaya da.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bizden başka kimse yok mu Efkan burada?
Tabii ki hayır. Burası benim hususi yazlığım.
Hı.
Babam aldı. Lütfen. <clears throat> Sürprizim burada. Hazır mısın?
Hı hı.
Seninle seni seyretmek. Sevdacığım, otur lütfen. Otursana Sevda. Beğendin değil mi?
Bu resmini çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki yani bir gün seni bile o kadar sevebilir miyim onu bilmiyorum. Otur ya. Bu resmini o kadar çok seviyorum ki seni bile o kadar sevebilir miyim onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Ben gitmek istiyorum.
Gidemezsin. Sevda. Gidemezsin. Ben izin vermezsem hiçbir yere gidemezsin. Alo. Ben Efkan Bolatlı. Evet. Babam Dündar Bolatlı beyefendi şirketinizde olacak bir toplantı vesilesiyle. Kendisiyle acilen görüşmem gerekiyor.
Bak şu hale. Bak anasını satayım ya. Yavaş! Ulan gül gibi Figen dururken gelip abuk sabuk işlerin peşinden koşarsan böyle olur işte. Acayip bir şey ya.